Son kat döşemesinin saçakları 14'e 15 ara. Bunların hepsi bağlı. Çaprazlar 3 tane 16'lık 15 ara. Burası balkon kısmı.
Son kayıtta gelsin.
Alt hasırların hepsi ebatlarına göre. O yüzden farklı projeden farklı bir şey olma ihtimali yok zaten. Dış cephedekiler R513, içeridekiler R257. Bunlar ahşap kalıpla yapılacak, tünel dışında yapılacak saçaklar. Yine aynı 14'e 15 arayla. Ayrıca epoksi yapılacak betondan sonra. Sehpalar. Bu TR 335, karşısı da aynısı. Aynı orada salon. Yine aynı şekilde saçaklar. 14'e 15 ara. Hepsi bağlı. Oynamıyor yerinden. Çaprazlar aynı şekilde 16'ya 15. Normalde 14'e 15 projesinde. Sonuna kadar devam ediyor. Bütün mesnet TR'lerin hepsi sehpasında bağlı. Yukarıda duruyor. Alt mesnetler kalın olan altta, ince olan bu yönde. Bunda da tam tersi. Burası tünel dışında yapılacak olan yerler. Bir tane tapliye. Buna ayrıca epoksi yapılacak. Bunlar 14'lük 30 arayla. Bunlar bantlarımız. Bantların kirişleri, etriyeleri. Hepsi bağlı. Bunlar rezervasyon boşlukları. Her kenarda ve köşede ikişer tane. Şuraya iki tane daha çapraz atılacak ama.
Şöyle çapraz.
Ha.
Abi. Şuraya bir tane daha çapraz.
Aynı şekilde rezervasyon. Buraya da bir tane daha çapraz. Buraya gelmiştik.
Bu asansörün ön tarafı Q443 alt hasırı ilaveler. Bütün bu yönlü ilaveler var. Dönüyor buraya kadar. Şu rezervasyon buraya gelecek. Rezervasyon daha konulmadı. Pas paylarını atıyorlar. Atıyorlar mı şeye?
Atıyorlar.
Saçaklarda pas paylarını atıyorlar. Başka ne var? Bir şeyimiz var mı?
Başka bir şeyimiz. Şunları biz çatıyı bağlamak için atıyoruz.
Evet, tamam.
Döşeme gömecek çatı tellerini bağlamak için. Bunlar zaten ahşapların filizleri. Burada kulenin kolonları devam ediyor. Diğer bütün kolonlar kör.
Bizim asansör kulesi değiştiği için oraya ayrıca bir kolon daha uzatıyoruz. Kolon başlığı yapıyoruz.